Ağaçların kabaklarına.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Feden ablanın kız kardeşinin bahçesine geldik. Bu gelin çiçeği diyorlar buna.
Neden bunu bize versin bundan.
Gelin çiçeği diyorlarmış. Baksanıza nasıl. Aralarında da şöyle bakın nasıl güzel çiçekleri açmışlar. Papatya gibi aynı içi. Çok güzel. Şöyle size güzel bir başka bir bahçeye götüreceğim şimdi. Şöyle.
Bunları hep kendi çaktı. Hepsini kendi
Bunlar turpmuş arkadaşlar.
Nerede o?
Şöyle bakın.
On yedi tane şeysin gibi.
Ay, kabağa bakın arkadaşlar nasıl güzel. İkiz, iki tane kocaman kocaman. <laughs> Şuna bakın.
Şeyler falan ağaç döşevedi bana. Bunlara. Tabii o döşevedi. Kendim kendim diyeceğim ben onu.
Burası Fedin ablanın kardeşinin evi. Şöyle bakın, burası hem şey yapıyorlar. Köyde, Apa'da genelde hayvancılık da, büyükbaş hayvancılık da çok yapılıyor. Hemen hemen her evde mutlaka büyükbaş <laughs> hayvanlar var. Bakın inekler <laughs> bana bakıyorlar çekerken de ona güleceğim geldi. Çocuklar oynuyor. Şöyle onları çekmeyeyim. Şöyle bakın. Bakın böyle.
Ha, inek cevap ver.
Bu kızlar biraz gürültü yapıyorlar ama ne istiyorlar onu bilemedim.
Şimdi o diyor, gözü açılıyor.
Kızlar ne istiyorsunuz?
Benim kızlar bir gözü açılıyor bunlara.
İyi misiniz?
Mutlu oluyor yani.
Şuna bakın Allah'ım, sarı sarı ne kadar güzeller.
Bunlar bu yesin de bunlar çok faydası. Nasıl?
Şöyle tepeden çekebilirsem şöyle.
Hmm.
<laughs> Şunlar çeri domatesler.
Güzel olmuş.
Hmm.
Ne?
Sen ne istiyorsun?
Selam.
Ha, domatesler.
İyi misin? Kabaklar çektin mi?
Domatesin içini çektim. Çok güzel onlar. İki... Bakın arkadaşlar nasıl boydan boya domates. Çok sık olduğu için içine giremiyoruz arkadaşlar. Böyle uzaktan çekiyorum. Şunlar biberler. Çocuklar.
Kurpek de hemen çıktı bak.
<laughs>
Bunları kendi yapıyor bak.
Uras, seviyor musun sen burayı?
Evet.
Gel anlat bakalım.
Bak oraya tavuk yumurtluyor.
Bahçeyi biraz anlat bakalım, ben bilmiyorum bu bahçe nasıl? Kimin bahçesi?
Ee, arkadaşlar bunlar halamın bahçesi.
Evet.
Ee, bakın şurada domatesler var, çeri.
Hmm, bunlar biber.
Biberler var. Sonra gelin arkadaşlar.
Bak gördün mü? Uras bize anlatıyor.
Orada güzel çiçeklerimiz var.
Ha, onları çektim ama ben bu Uras bu tarafa anlat.
Orada güzel kabaklarımız,
Bu tarafa gel. O tarafa anlattım ben.
soğanlarımız var arkadaşlar.
Hmm.
Burada semizlik, semizliklerimiz var.
Şunlar semizlik değil mi? Bunlar fasulyeler.
Evet arkadaşlar, fasulyeler bakın. Çok güzel.
Arkadaşlar bugün Uras benim yardımcım. Bak ne güzel anlatıyor.
Arkadaşlar bakın orada neler var.
Neler var anlat bakalım. Arkadaşlar bakın.
Bakın şuna, ne güzel bir çiçek.
Ba evet, bamyanın çiçekleri.
Bamya orada arkadaşlar.
Şurada lahanalar olmuş.
Arkada gidip arkadaşlar bakın burada da patlıcanlar var.
Evet.
Patlıcan dikildi buraya. Ee, arkadaşlar burada da kabaklarımız var bakın.
Aa, evet çok güzel. O şey kabak değil ama bu salatalık bu.
Bakın şöyle bir. Yok artık.
Salatalık şey
Arkadaşlar salatalığın büyüklüğüne bakın.
daha da büyüğü var. Bakın. Bak bu daha bu daha da büyük.
Yok artık arkadaşlar. Arkadaşlar çılgınlık bu. Güzel mi lan? Ha, gözükmüyor. İşte. Arada mı?
Arkadaşlar bakın biz bunları çocukken şöyle elimizi ıslatıyorduk bunları. Sonra kolye, bilezik, o tarz şeyler yapıp takıyorduk. Aralarına boncuk takıyorduk rengarenk. Çok güzel oluyordu. Şimdi tabii yapmıyoruz artık ama eskiden çok yapıyorduk. Bakın üstünde hep böyle siyah siyah. Bunları da çok seviyorum. Ay nasıl güzel kokuyor.
Meyramana'ya gidemedik işte. Turlan olsa Meyramana'ya götürüyor. Oraya hiç gidemedim.
Sen üye oldun mu galiba? Üye olacağım diyordun.
Ha, evet, yazdılar zaten de geliyor şeylere. Mesajlar geliyor.
Vallahi yiyip içince laf ediyorlar. Çok bir simit için geldi.
E, gelmedi.
E, öğlen,
E getirseydin
Sen oraya gez.
e, öğlen de öyle gittiler ya maşallah.
evinde. İşte.
Allah razı olsun.
E hem öğlen yediler.
Ha gezeceksin ya sen gezmeye gezmeye gittin ya hem.
Yarım ekmek arası bir de doldurmuşlar hep köfteleri.
Ayran, çay sınırsız.
İstediğini ye iç. Bir de laf ediyor.
Değil mi canım?
Gerçek.
Gezmeye gidiyorsanız gidin deme.
Atalar boşun dememiş. Ha gelmiş karının biri bizim muhtarın karısını kalkıyor.
E, motorun karşı neydi desin?
Bu neydi be?